İçerisinde oldu ki davanın tarafı bin beş yüz kişi. Böyle bir davanın bin beş yüz tane tarafı var yani. Burada ben mülk sahibiyim, burada hak sahibiyim diyen bin beş yüz kişi var. Sadece bunlara tebligat yapmak bile esasında büyük bir mesele. Ama çok daha önemlisi bu davanın bir, oradaki hak sahibi olarak tespit ettiklerimiz, iki, hazine adına tescil edilmiş olması gerekiyordu. Bütün bu süreçler de tasfiye karar süreci de bitti. Elhamdülillah artık Havza ve Paşa torunları davasıyla beraber biraz önce söyledim. Ama Paşa torunlarını ilgilendiren Merkez Habibler tarafında çok daha yoğun bir problem var. Yaylaya kadar devam ediyor. Ama artık
Abimiz Abdülkerim Şengül, Ergin Kırmaç, Hamza Görer, Ali Eroğlu, Abdurrahman Tanas, Hamza Darboğaz, Halil Poyraz gibi abilerimiz bu akşam gerçekten büyük bir emek sarf ettiler. İsmini unuttuğum varsa da özür dilerim. Başka e, bakıyorum şöyle etrafımızda Erzurumlu olarak. Sanırım
Bunlar gelsinler belki buluruz.